Alo?
Deniz Hanımcığım merhaba.
Merhaba Arsen Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bir toplantım var da. Şimdi holdinge geldim. Nihat bir şey söyledi, huzursuz oldum. Sizi bir arayayım dedim.
Ne söyledi?
Beşir gelmiş buraya. Bir C D almış. İçinde hastane raporlarım var demiş.
Hasta mıymış?
Ben de size onu soracaktım. Hasta mı? Nedir bu rapor meselesi?
Aa, hiçbir fikrim yok ama e, gördüğüm kadarıyla da Beşir iyi. Yok bir şey yani, çalışıyor.
Hay Allah. Karışıklık oldu demiş. C D'yi alıp gitmiş. Anlayamadım ben de.
Ya ben konuşur öğrenirim şimdi.
Lütfen. Bir yoklayın bakalım. Ne derdi var öğrenelim. Allah korusun. Hasta filan olmasın da.
Konuşacağım, merak etmeyin.
Siz nasılsınız?
İyiyim. Nihal'le piyano çalıştık, öyle işte.
Merhabalar efendim.
Buyurun beyler.
Merhaba.
Kapatmak zorundayım. Konuşuruz sonra.
Hı, tamam.
Görüşmek üzere, iyi günler.
İyi günler. Ah, Nesrin, e, Beşir'i gönderir misin bana?
Beşir evde yok.
E, gelince söyle de bana bir baksın.
Söylerim.
Görüşürüz. Ne haber Beşir?
Gel Beşir. Otursana.
Özür dilerim. Bir işim çıktı benim acil. Habersiz gitmek zorunda kaldım.
Biliyorum, holdinge gitmişsin. Arsen Hanım aradı biraz önce. Nihat Bey ona bir C D olayından söz etmiş. Tam anlayamamış o da. Hastaneden yanlış yolladılar falan demişsin.
Hı hı.
Anlat bakayım, nedir olay?
Ee, kayıt yaptırırken iki adres vermiştim ben. Raporları istedim. C D halinde oraya yollamışlar. Acil lazım oldu bana da. Gittim aldım.
Hasta mısın?
Yok.
Beşir doğru söyle.
Yok Deniz Hanım. Gerçekten iyiyim ben.
Raporlarını niye acil alman gerekti?
Beşir.
Bir yere vermem lazımdı.
Nereye?
Ben bir gemide işe başlıyorum. Müracaatta sağlık raporu da istediler. Onun için.
Gemide işe başlıyorsun demek.
Hı hı.
Uzaklara gitme konusunun hala gündeminde olduğunu bilmiyordum. Vazgeçmiştin hani, ne oldu? Bize ne zaman söyleyecektin Beşir? Uzak bir limandan kart atarak mı bildirecektin?
Söyleyemezdim Deniz Hanım. Hiç kimseye. Engel olmaya kalkarlardı yine. Kalırsam boğulurum. Burada yaşayamam. Görmek istemediğim şeyler göreceğim. Tartamayacağım yükler taşıyacağım biliyorum. Ben bunun altından kalkamam. Gözümün önünde öyle şeyler oluyor ki. Öyle büyük bir hata yapılıyor ki. Engel olamıyorum ben. O gücü kendimde bulamıyorum.
Neler oluyor mesela? Beşir, benimle açık konuş.
Nihal'i harcayacaklar matmazel. Lütfen Nihal'le Behlül'e engel olun.
Bazı durumlarda benim de elim kolum bağlı Beşir. Bu yüzden gittiğini söyleme bana.
Kalırsam katlanamam.
En iyisi çekip gitmek. Ha? Kimseyle vedalaşmadan gidemezsin.
Adnan Bey'in yüzüne bakamam. Nihal'le konuşamam. Ne olur Deniz Hanım. Ne olur anlayın beni.
Ne zaman gidiyorsun?
Hemen şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.